Merhaba, Konstantin d'Ohsson'un bu temel eserinin sayfalarında gelin birlikte derin bir yolculuğa çıkalım. Bu hızlı bir özet olmayacak, aksine kitabın bölümlerini adım adım takip ederek Moğol İmparatorluğu'nu anlamaya çalışacağız. Ama sadece fetihleriyle değil, aynı zamanda kanunlarıyla, yönetim sistemleriyle, Bozkır'ın o uçsuz bucaksız derinliklerinden dünyanın dört bir yanına uzanan bu destanı bütün detaylarıyla birlikte keşfedeceğiz.
Ve işte, gireceğimiz dünyanın acımasız gerçekliğini belki de en iyi özetleyen sözle başlayalım. Bu, Cengiz Han'ın bizzat kendi komutanlarına söylediği fetih ve hakimiyet felsefesini en çıplak haliyle ortaya koyan bir cümle. Bu sadece bir savaş ilanı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzının, o dönemin mutluluk anlayışının da bir tanımı aslında.
Cengiz Han'ı, yani o dönemki adıyla Temuçin'i gerçekten çözmek istiyorsak, işe en başından halkının köken efsanelerinden başlamamız gerekiyor. Çünkü bu mitler yalnızca geçmişe dair birer masal değil, aynı zamanda Moğol kimliğinin ve o kader inancının ta kendisiydi. Efsaneye göre Moğol halkı neredeyse yeryüzünden silinmişti. Geriye sadece iki aile kalıyor. Tuntus ve Kayan adındaki iki erkek ve onların eşleri. İşte bu dört kişi kayalık anlamına gelen Ergenekon adındaki o korunaklı saklı vadiye kaçarak soylarının devamını sağlıyor. Düşünün, bütün bir millet avuç içi kadar bir sığınakta yeniden doğuyor. Nesiller boyu bu vadide çoğalıyorlar. O kadar kalabalıklaşıyorlar ki artık Ergenekon onlara dar gelmeye başlıyor. Bir çıkış yolu ararken dağlardan birinin demir madeni olduğunu fark ediyorlar. Efsaneye göre bir demirci ustası 70 dev körükle öyle bir ateş yaktırıyor ki dağa eriyip onlara bir yol açıyor. Bu olay o kadar sembolik, o kadar önemli ki Cengiz Han'ın soyundan gelen Hakanlar her yıl bugünü özel bir törenle kutlar, demir döverek atalarını anarlardı.
İşte bu efsanevi, neredeyse masalsı geçmişten ete kemiğe bürünmüş gerçek bir lider çıkıyor ortaya. Temuçin. Evet, efsaneye göre atası Bodonçar'ın bir ışık hüzmesinden gelmesi soyuna ilahi bir meşruiyet katıyordu. Ama Temuçin'in kendi hayatı hiç de öyle ilahi bir dokunuşla kolaylaşmıyor. Tam tersi, gençliği esaretle, ihanetle, kelimenin tam anlamıyla tırnaklarıyla kazıyarak hayatta kalma mücadelesiyle geçiyor. Ama tüm bu zorluklar onu kırmıyor, aksine çelik gibi sertleştiriyor. Ve nihayetinde o dağınık, birbiriyle sürekli savaşan bozkır kabilelerini tek bir bayrak altında birleştirmeyi başarıyor. Tarih 1206. O büyük kurultayda artık o Temuçin değil, o artık evrensel hükümdar, yani Cengiz Han'dı.
Peki
Videoya devam etmeden önce sizlerden ufacık bir ricam var. Bu tarz kitap incelemelerini beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Sizlerden gelen beğeni ve abonelikler bu tarz içerikleri üretmemiz için bize çok büyük bir güç veriyor. Şimdi videomuza devam edebiliriz.
Peki kabileler birleşince ne oldu? Cengiz Han, Bozkır'ın o birikmiş enerjisini aldı ve tek bir yöne, dışarıya doğru odakladı.
Ve işte o an dünya haritası yeniden çizilmeye başladı. İç savaşlar bitmiş, Moğolların tüm gücü artık dünyaya yönelmişti. Şimdi ekrandaki taktiğe dikkatli bakın. Bu gerçekten bir askeri deha örneği. Moğolların başarısı sadece kaba kuvvetten ya da sayılarından ibaret değildi, tam aksine akıl, disiplin ve işte bu tür kurnaz taktiklerin bir birleşimiydi. Mesela 30 bin kişilik koskoca bir Gürcü ordusunu yok etmek için tam da bu sahte geri çekilme taktiğini kullandılar. Gürcüler kaçıyormuş gibi yapan o küçük Moğol birliğini kolay bir lokma sanıp peşlerine takılınca ana ordunun ölümcül tuzağının tam ortasına düştüler. Bu adeta bozkır avcılarının av stratejisini savaş meydanına uyarlaması gibi bir şeydi. Ve bu slide olaya iki farklı pencereden bakmamızı sağlıyor. Tamamen zıt iki dünya görüşü. Bir tarafta Moğol ordularının yoluna çıkan halklar var. Onlar bu felaketi biz çok günah işledik, Tanrı da başımıza bu Moğol belasını gönderdi diyerek bir tür ilahi ceza olarak görüyorlar. Tam bir çaresizlik hali. Diğer tarafta ise Cengiz Han'ın kendinden emin duruşu var. Hayır, bu bir ceza değil. Bu Tanrı'nın bana verdiği bir görev. Bana yeryüzünün imparatorluğunu verdi. Ya itaat edersiniz, güvende olursunuz ya da Tanrı'nın iradesine karşı çıkmış olursunuz. Mesaj çok net.
Peki direnenlerin sonu ne oluyordu? İşte orası gerçekten korkunçtu. Merv ve Nişabur gibi o dönemin büyük, zengin şehirleri kelimenin tam anlamıyla haritadan silindi. Özellikle Nişabur'un hikayesi kan dondurucudur. Cengiz Han'ın damadı Togaçar, şehrin kuşatması sırasında bir okla öldürülünce Cengiz'in oğlu Tulu'ya verilen intikam emri çok basitti. Şehirde canlı hiçbir şey bırakma. Bu, Moğol gücüne karşı gelmenin bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin en tüyler ürpertici örneğiydi.
Ama hikaye sadece kılıçtan, fetihten ve yıkımdan ibaret değil. İşte Moğolların asıl dehası belki de burada ortaya çıkıyor. Cengiz Han biliyordu ki bir imparatorluğu sadece fethetmek yetmez. Onu bir arada tutmak, yönetmek gerekir. İşte burada da devreye kanun giriyor.
Ve bu sistemin adı Büyük Yasa. Moğolca adıyla Yassa. Bu imparatorluğun adeta anayasasıydı. Onu görünmez ama çelik gibi bir omurga ile bir arada tutan kurallar bütünüydü. Yasa sadece suçları ve cezaları değil, sosyal düzeni, gelenekleri, idari yapıyı, her şeyi belirliyordu.
Yasanın içeriğine baktığımızda ise gerçekten büyüleyici bir karışımla karşılaşıyoruz. Düşünün, bir yanda kendi çağı için devrim niteliğinde bir fikir var. Radikal bir dini hoşgörü, bütün dinlere eşit saygı duyulacak, hiçbirine ayrıcalık tanınmayacak diyor. Ama öte yanda zina gibi suçların cezası anında ölüm. İnanılmaz derecede sert kanunlar. Hayvanların nasıl kesileceğinden tutun da sofranıza gelen misafire nasıl davranacağınıza kadar hayatın her alanını düzenliyor. Aslında bu, dağınık kabilelerden tek bir millet yaratmanın, onlara ortak bir kimlik vermenin formülüydü. Bozkır'ın yazılı olmayan töresini mutlak bir kanun haline getirmekti.
Ve işte bu söz yasanın arkasındaki zihniyeti çok güzel özetliyor aslında. Cengiz Han'a göre bir erkeğin değeri sadece savaş meydanındaki başarısıyla ölçülmezdi. O yokken onun evini, ocağını, ailesini ve mülkünü yöneten karısının liyakati aslında o erkeğin de liyakatinin bir yansımasıydı.
Eğer ev düzenliyse, misafir iyi ağırlanıyorsa bu o askerin şerefini yüceltirdi. Yani kadın toplumun temel direği olarak görülüyordu.
Peki, kurucusunun ölümünden sonra bu devasa imparatorluğa ne oldu? Cengiz Han'ın kılıçla birleştirdiği, kanunla bir arada tuttuğu bu dünya bütünlüğünü koruyabildi mi?
Burada devreye çok ilginç bir bozkır geleneği giriyor. Cengiz Han, imparatorluğunu oğulları arasında paylaştırdı. Ama eski Türk ve Tatar geleneğine göre en küçük oğul, yani Otçigin, ocağın koruyucusu sayılırdı. Yani babasının ana yurdunu, imparatorluğun kalbini o miras alırdı. Diğer oğullar fethedilmiş topraklara giderken ana vatan en küçüğü emanet edilirdi.
Cengiz'in ölümünden sonra vasiyeti üzerine oğlu Ögedei tahta geçti ve fetihler bir süre daha devam etti. Ancak Ögedei'nin de 1241'de ölmesiyle birlikte işler karışmaya başladı. Torunlar arasında başlayan taht kavgaları sonunda imparatorluğu ortadan ikiye bölen büyük bir iç savaşa dönüştü. Cengiz'in iki torunu Arık Böke ve Kubilay arasındaki bu savaş aslında birliğin de fiilen sona ermesi demekti.
Bu iç savaşın galibi Kubilay Han oldu. Ama o dedesi gibi bir bozkır kağanı olmak istemedi. Rotayı tamamen değiştirdi. İmparatorluğun merkezini Çin'e taşıdı, modern Pekin'i kurdu, Çin'in binlerce yıllık bürokrasi geleneğini benimsedi. Yani Moğol yönetimi artık fethettiği Çin'in o sofistike medeniyetinin içinde yeni bir şekil alıyordu.
İmparatorluk siyasi olarak parçalanmış olsa da Cengiz'in kurduğu bazı sistemler o kadar sağlamdı ki yaşamaya devam etti. Mesela Yam adını verdikleri posta sistemi. Düşünün, atlı ulakların belirli aralıklarla sürekli at değiştirdiği o günün dünyasının interneti gibi bir haberleşme ağıydı. Ya da payza dedikleri o metal yetki tabletleri. Onu gösteren bir tüccar veya elçi imparatorluğun her yerinde güvenle seyahat edebilirdi. Ve tabii o meşhur dini hoşgörü politikası. Kubilay da dedesinin yolundan giderek Pekin'deki sarayında Hristiyan papazları ve Müslüman alimleri aynı saygıyla ağırlıyordu.
İşte d'Ohsson'un bu dev eseri bizi en sonunda bu temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir imparatorluğu ne ayakta tutar? Her yeri titreten kılıç mı yoksa her şeyi düzenleyen kanun mu? Moğolların o akıl almaz başarısının ardındaki asıl sır neydi? Durdurulamaz orduları mı yoksa o devasa coğrafyayı yönetmeyi başaran büyük yasa mı? Bu sanırım üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.
Peki sizler bu kitap hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu kanalda başka hangi kitap ve konuları incelememizi istersiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.